Arkadaşlar merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar niye size bir tane daha hesap getirdim sonra? Çünkü arkadaşlar havai fişek fabrikası yapacağım. O yüzden ben komutu burada yazacağım diye. O yüzden ben buna bakacağım. Yapıyorum hemen, ben şu anda gidiyorum. Ekranda izleyebilirsiniz. Ben yetkimi alırsam da ben böyle yapayım. Yapacaktım. Tamam. Böyle alacaktım. Bunu betondan yaparım ben. Burayı da böyle yapıştırayım. Hani komut bloğunu yapıştırayım. Arkadaşlar acaba oldu mu? Hava fişeğimiz oluyor. Ama ben böyle yapmak istemiyorum. Bize biner biner versin ki. Sıra bakın. Şu anda ben yapmak istemiyorum. Böyle kalsın. Bunu kapatalım. Böyle buraya da sarı blok atayım. Kırmızı blok atayım. Buraya cam bant. Ne atayım? Ondan sonra da oyundan çıkayım buradan. Çok güzel. Şimdi yaptık. Yaptığımız yere gidelim.
Komut bloğu bırakmıştım elimde. Şunlar birazcık çalışma yapacağım. Mesela üstüne bastığımızda olmuyor ama. Tek arkadaşlar böyle yapabiliyoruz. Çok güzel. Ben burayı bir fabrika haline getirmeyi düşünüyorum. Game mode'a sağladım. Şimdi zaten kontrolleri kahve olsa benim envanterimden bir şey olmaz. Havai fişek fabrikamızdan da havai fişek alıp Game mode'dan almayacağız yani artık. Game mode'dan almaktan sıkıldım. Arkadaşlar ben bir tek böyle uzun olsun diye yapmıyorum. Ben burayı kapatmak için bakın. Ay, çok güzel görünüyor ya. Şöyle havai fişeğimizi de böyle yapalım da. Şimdi kırmızı yapıyorum çünkü havai fişeğin de kırmızısı var. Arkadaşlar şunları atayım. Bayağı bir tohum varmış elimde. Şimdi beyaz beton alayım bayağı. Yani şu kısmında birazcık böyle yapayım. Arkadaşlar üstü böyle olsun. Bir tarafı böyle. Yani bir tarafı havai fişek ya. Bir tarafını böyle yapayım. Şimdilik. Arkadaşlar böyle yapalım. Arkadaşlar böyle yapalım ki eşit olsun. Böyle yapalım. Bunun yarısı böyle oluyor. Bunu bir yapıştırdık. Titriyor mu arası arkadaşlar birazcık kötü hava. Discord'dan da konuşmak isteyenler girebilir. Videoyu ne zaman çekeceğimi de söyleyeceğim. PlayStation'a Discord yükletebilirsem yüklettiğimde haber vereceğim. Hepinize yorumlarda yazacağım. Videonun yorumlarında.
Tamam arkadaşlar, şeyde yazacağım. Bu video yüklendiğinde tam ben yazarım direkt. Haberiniz olsun zaten. Video şu anda yüklenme aşamasında olup yükleniyor. Oldu. O yüzden ben şu anda 70 lira video oluyor. Çok güzel. Şimdi arkadaşlar burayı böyle kapatmayacağız tabii ki de. Burayı böyle bir tek şöyle biraz katılaştıralım. Katılaştırırsak daha iyi olur diye oluyor. Umuyorum. Böyle daha iyi. Birazcık uzak ama bir şey olmaz zaten. Diğer tarafta uzak. Arkadaşlar bir de komut bloğunu yazdığımız yer. Evet, hemen şurayı birazcık daha iyi olduralım. Komut bloğunu yazdığımız yer nerede? Tam. Tam burada. O zaman tam biz şurayı hesaplayacağız. Normal böyle koyalım. Mesela arkadaşlar bakın. Şimdi denemek istemiyorum. Şu an bayağı bir havai fişek oluruz. Arkadaşlar ben burayı kırıyorum. Çünkü birazcık onun da bir yerini yapacağız tabii ki de. Havai fişek yerini. Oradan da alacağız. Ama bu kadar kazdığımız yeter. Bir kat daha kazalım bitti. Çünkü arkadaşlar bayağı zaten kazdık. Bir tane daha kazalım ki burayı da böyle beyaz beyaz yapalım. Tarafları da renklendiririz işte. Arkadaşlar böyle yapalım. Bunları böyle yapalım. Bunları böyle yapalım, böyle yapalım, böyle yapalım. Onları böyle yapalım ondan sonra. Çok güzel oldu böyle. Bir de acıktım arkadaşlar boyu. Biliyor musunuz siz de nasıl olduğunu. Bakın çok güzel oldu yaptık bakın. Ne güzel bir yer yaptık arkadaşlar. Ama burası da bayağı geniş oldu.
Çok güzel. Çok güzel yaptık. Burayı da yaptık. Ay böyle yapalım. Tamamdır. Şimdi burayı zaten anlayabilirler. Sıkıntı değil. Oyun bir tek böyle desen olsun diye arkadaşlar. Hep oynadığımız yer. Bugün birazcık arkadaşlar kötüydüm. O yüzden sesim o kadar da iyi gelmiyor olabilir. Birkaç gündür video gelmediği için bir tek PC'ye girdim. Aslında arkadaşlar oynayasım yoktu öyle. Bir tek sizin için girdim. Şuradan kaç blok var? 3 tane. Şunu bir atalım. Güzel. Şu havai fişeği deneyelim. Arkadaşlar bir tek ben güzel görünsün diye yapıyorum aslında. Çok güzel. Bir şekilde yaptık. Arkadaşlar biz bir şuradan bir girelim. Tamamdır. Burayı da böyle yapalım arkadaşlar.
Aslında şöyle bir çimen alalım. Arkadaşlar bir tek şöyle yapmak istiyorum. Burası iniş olsun. İniş de var, çıkış da var. Ne güzel değil mi? Çok güzel. Atalım şunları artık. Arkadaşlar burası iniş değil çıkış olsun burası. Burası da iniş. Böyle olsun. Birazcık elmaslaştıralım arkadaşlar. Kaç tane elmas blok koyalım ya böyle. Evet abi biz şunları yaptık. Tamamdır. Şimdi ise bunları halledeceğiz. Yani biz dolduracağız. Böyle yapalım. Bakın arkadaşlar böyle yapıyoruz. Ama buradan geri inemiyoruz tabii ki. Minecraft'ın amacı bu. <laughs> Arkadaşlar böyle Oğlum biz bu. Arkadaşlar bakın ben burayı böyle bayağı da kullanabilirim. Oh, yeah. Nasıl yüz? Arkadaşlar biz az önce yüzdük. Şuraya bak. Bak. Yüzüyorum ama uçamıyorum ben. Böyle yüzeyim böyle. Yani birazcık arkadaşlar bu da bayağı bir uzun bir tane yapacağım. Arkadaşlar acaba atımızla beraber oraya çıkabilir miyiz? Yani doğru, atımız gitti. At. Atım olmasını istiyorum. Aa, atımız. Arkadaşlar şunu da böyle yapalım. Bakın neredeyim? Ölümsüz totemi şimdi almak istemiyorum. Bir tane bundan ve bundan. Öldüm. Tamam, çok güzel. Arkadaşlar şimdi gidelim atımızla. Acaba sıkışık yerlerden gidebiliyor muyuz? Hadi ya. Arkadaşlar bizim ta fabrikayı buraya koymuşuz. Bunların zaten. Bir de fabrika, yani burası şey bir yer doğru. Bakın arkadaşlar. Önce böyle bir geçeyim de. Tamam, çok güzel. İşte atımız nerede? Tamam, geldim. Bak. Arkadaşlar evet. Ben buraya bir tane ender pearl atıp kaçıyorum. Atımla beraber. Arkadaşlar bakın biz öldük. Atımızdan atıldık.
Atımız nerede bizim? At. At. Arkadaşlar at bizi kurtardı. At şimdi sana böyle geçeceğiz. Böyle bak. Ya, ne güzel. Arkadaşlar peki çıkabilir miyiz? Arkadaşlar evet. Arkadaşlar biz size bir şey söyleyeceğim. Biz ne zaman çıkacağız? Arkadaşlar şimdi Ender fabrikası falan yapmak istemiyorum. Bunları diğer bölümlerde yapmak istiyorum. Her bölümde bir tane ya. Arkadaşlar. Arkadaşlar bunun üstünde durdum. Ama böyle gidiyoruz. En azından canımız gitmiyor. Öldüm yine, öldüm. Arkadaşlar ben Ender gözü de gideceğim. Ödüm patladı Creeper kafamla. Yani Creeper kafamla. Bunun alakası var yani. Arkadaşlar çok güzel. Atım mı geldi? Tamam, ben atımla beraber gideceğim. Atım. Gel gidelim. Aman aman. Tövbe estağfurullah. Margarine. Arkadaşlar şimdi atımla beraber. Hayır, öldüm.
Arkadaşlar ben burayı kırıp ne güzel bir yer yapmak istiyorum. Ben burayı maalesef bir elmastan yapmak istiyorum. Elmastan olmuş elmas portal arkadaşlar. Ve elmas varmış. Bedrock da değil ha. Bakın böyle yapmışlar. Bakın gerçekten de bu arada oldu ya. Yumurtalı benim. Arkadaşlar ben gireceğim artık şuraya. Arkadaşlar ben artık dayanamıyorum. Arkadaşlar ben niye oradan gideceğim şuradan. Birazcık sandık alak. Sandığımız olması lazım birazcık. Arkadaşlar bizim havai fişeğimiz bitsin ya. Bir şey olmaz. Havai fişeğimiz bitebilir arkadaşlar. Bitse de bitsin. Benim hiç umurumda değil. Önemsemezseniz bir şey olmaz arkadaşlar. Gidelim hadi. Arkadaşlar birazcık burayı da birazcık ışıklandıralım ya. Arkadaşlar zaten bu bizim üstümüzdeki sandıkları düşeceği için çok umursamayalım. Arkadaşlar bayağı arkadaşlar artık tek elle oynuyorum. Yoruldum oynamaktan arkadaşlar. Arkadaşlar biz zaten buradan böyle çıkıyor zaten. Örümcek seni bir daha bulur. Havai fişeğimiz artık sınırsız arkadaşlar. Sandıkların içine artık koyuluyor. Evet çarpıldık.
O 13-12 geçiyor. Harbiden arkadaşlar ben bayağı acıktım. Acıkmadıysanız oynayalım. Birkaç dakika daha oynayalım, ondan sonra bitsin. Tamam. Birkaç dakika. Evet bakın. O çok güzel. Arkadaşlar hayır. Arkadaşlar birazcık bu ağacın yarısını kestiğimi görüyorsunuz. Çok üzülüyorum bu ağaca. Ama bizim de canımız o kadar az ki. Biz de az önce canımız gitmedi. Çok arkadaşlar. Bunda canımız gidebilir. Canımız full. Bir kalbim gidiyor arkadaşlar uzaklıktan. Bakın. Kılıç atmayacağım gerçekten. Up böyle. Arkadaşlar bir de bir şey söyleyeceğim. Bizim ta buraya kadar yapmamız için bayağı uğraşmamız lazım. Bizim zaten elmas fabrikamız var. Elmaslarla da bir şeyler yapacağız. Videonun daha sonuna geleceğiz. Ama çatısını artık başka bölümde kapatırım. Ben şurayı da yapayım arkadaşlar. Son bloklarımı da kullanayım. Ondan sonra zaten bitiririz videoyu. Çok sinirlendim. Arkadaşlar ondan sonra da dinlenme aşamasına gireceğim ben. Çünkü arkadaşlar bayağı yoruldum, oynadık oynadık. Yoruldum. Siz yorulmadınız mı? Oynarken arkadaşlar yoruluyorsanız abone olun. Like atın. Baştan abone olun. Arkadaşlar sabahtan beri vlogumuz bitiyor.
Arkadaşlar ben şunu da yapalım. Çok güzel. Tamamdır arkadaşlar. Şunları da artık yapalım yani arkadaşlar. Elmastan bir tane yapıyoruz ya, çok güzel görünmüyor mu? Sizce? Ama game mode'dan yapacağım ya. Artık. Artık bir tane elmas blok alıyorum envanterime. Çünkü kırdım gelmediği için. Arkadaşlar ben artık şöyle bir yapayım arkadaşlar. Ondan sonra da videoyu sonlandıralım. Gerçekten de yani. Artık böyle yapıyorum ya arkadaşlar. Bayağı artık kaldı arkadaşlar şu sayı. Yapalım. Bir kat, bir iki kat daha yapalım, ondan sonra bitirelim artık. Arkadaşlar canım oynamak istiyor ama oynamak isterim de düşüyor, o yüzden oynamıyorum. Aslında oynardım. Başka bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve bay bay.